Evet, önceki derste bir bodoslama bir giriş yaptık. Ee, açıkçası ne kadar sağlıklı olduğu tartışılır ama e, sabredebilenler orada bence birçok e, tree, yani trick, gerçi çok kötü bir kelime bence. E, çok öz, kısa yolu ya da ipucunu, ne diyeyim yani, ipucu daha güzel bir kelime. Çok sayıda ipucunu oradan öğrenmiş oldu. Ee, böyle umuyorum daha doğrusu. Mesela burada da ilk olarak şöyle bir şey gösterebilirim. Silme çok temel bir şey. Nasıl sileceğiz? Delete'ye basabilirsiniz ya da X her zaman elinizin altında. X direkt tıklarsınız kalkar. Mod objeyi seçip X'e basarsınız kalkar. Ee, gibi. Bu X'i zaten e, edit modda çok fazla kullanacağız. Ee, şimdi hemen hızlıca e, seri bir şekilde nasıl bir e, lastik, araç lastiği modelleyebiliriz? Buna başlayalım. Şimdi e, klavyeden üçe basıyorum. Bu numlock kısmındaki tuşlardan sağ görünüme geçiyor. yediye bastığım zaman üst görünüme geçiyor. İşte altıya bastığım zaman perspektifte, dörde bastığım zaman bu şekilde e, dönebiliyor. Şöyle. Yani etrafta şöyle bakıp döndürebiliyoruz. E, klavye kısa yollarıyla. İşte üçe bastığın zaman bu şekilde yan görünüme geçiyor. Kontrol üçe bastığın zaman diğer tarafta, yani left görünüme geçiyor. İşte kontrol yediye bastığınız zaman alt görünüme geçiyor gibi. Bunları kendiniz de kurcalayabilirsiniz bu mantıkla. Ee, Shift tuşuna basılı tutarak mouse'un topuyla bu şekilde pan yapabilirsiniz. Sadece mouse'un topuna basılı tutarak bu şekilde döndürebilirsiniz sahnenizi. Ee, mouse'un scroll'u ile yaklaşarak bu şekilde e, sahnedeki objelere, geometrilere yaklaşabilirsiniz. Ya da kontrol tuşuna basılı tutarak yine mouse'un topuyla bu şekilde yaklaşabilirsiniz. Ee, sahnenizde istediğiniz herhangi bir yere. Şimdi tabii bunun e, buradaki preferences içerisinde daha farklı ayarları da var. Bunları değiştirebiliyorsunuz ya da daha gelişmiş bir hale getirebiliyorsunuz ama ben kafanızı şu an çok fazla karıştırıp bulandırmak istemiyorum. Direkt lastik modelleme işine odaklanalım istiyorum. Ee, şimdi bunu nasıl yapacağız? üçe basıyorum, yan görünüme geçiyorum. Shift A'ya basıyorum. Buradaki pop-up menüden Mesh içerisinde bir circle indirelim sahnemize. Bunu Z eksenine yatık bir şekilde getiriyor. Ee, otuz iki vertex standart bu şekilde kalsın. Ee, şimdi bunu klavyeden R ve Y tuşlarına, Y ekseninde gördüğünüz bu yeşil eksen, R ve Y tuşlarına basıyorum. Rotate edeceğim Y ekseninde. doksan yazıyorum yan taraftaki bu numlock kısmından. Gördüğünüz gibi Bu çemberimizi e, bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bu çember nedir? Bu bir geometri mi? Bir e, iki boyutlu bir obje mi? Bu aslında e, bir üç D obje. Yani iki boyutlu bir obje değil. E, bu bunu ilk görenler ya bu iki boyutlu bir spline'a benziyor falan diyebilirsiniz ama değil. Ama bunu mesela iki boyutlu bir spline'a çevirmek istiyorsunuz diyelim ki. Burada convert to curve from mesh ya da text diyor işte. Burada curve from şekli curve'e çevir ya da curve ise şekle çevir gibi. Bakın burada gördüğünüz gibi bunu spline'a dönüştürdü. Nereden anlıyoruz bunu? Buradaki şu tab'dan. Kontrol Z diyorum. Gördüğünüz gibi bu obje simgesine dönüştü. Neyse, çok fazla bulandırmadan kafanızı yeniden biz işimize dönelim. Şimdi şöyle bir mantıkta ilerleyeceğiz. Ee, onu hemen anlatayım. Ee, kısa olmasının, kısa olacak olmasını, yani işimizin çok uzun sürmeyecek olmasının nedeninden biraz bahsedelim. Ee, şimdi burada objemiz şöyle baktığınız zaman dört parça halinde. Yani buradaki spline. Mesela şu, şurayı kesen kısım bir parça. Şurası bir parça. Mesela şu sağ üst kısmını baz alarak gideceğiz. Ee, Tab tuşuna basıyorum. Edit moda geçiyorum. Buradaki kenarın üzerine tıklıyorum. Kenar modun üzerine. Onları Shift tuşuyla hepsini birden de seçebilirsiniz ya da bir tanesini seçebilirsiniz. Bütün kenarlar seçili. Seçimi iptal edelim. Seçmek için A'ya basıyorsunuz klavyeden. Select All Toggle dediğiniz zaman e, buradaki bütün kenarları seçmiş oluyorsunuz ya da işte bu şekilde de seçebilirsiniz. Ya da buradaki seçim kısmını kullanabilirsiniz. İşte Circle Selected dediğiniz zaman bu şekilde mouse'u drop ederek, yani üzerinde sürükleyerek de seçebilirsiniz ama hepsini seçmek istediğinizde klavyeden A'ya basıp Select All Toggle dediğiniz zaman hepsini seçer. Şimdi klavyeden E'ye basacağız ya da buradaki Extrude Region komutunu verebilirsiniz. Bunun kısa yolu E'dir. E'ye basıyorum. Sonra S'ye basıyorum. Bu şekilde içe doğru scale ediyorum. Tabi şu an Snap mode açık olduğu için bu şekilde kesik bir şekilde ee, kesik kesik hareket ediyor. Bunun için buradaki Snap modu bir kapatalım. Mesela bu çok şu an hızlı hareket ediyor olabilir. Şu an yaptığınız düzenleme. Mesela bazı ince, yani çok hassas durumlarda çok hassas bir şekilde bunu scale etmeniz ya da move etmeniz gerekir. Bunun için Shift tuşuna basarsanız daha yavaş bir şekilde daha hassas bir e, yerleştirme de yapabilirsiniz. Şimdi bunu şöyle şuraya kadar bir getirelim. Şimdi e, sonra üstteki bu kenarı seçmek için Shift ve Alt tuşlarına basıyorum. Bir kere tıkladığım zaman hepsini loop bir şekilde seçiyor. E ve X tuşuna basıyorum.
Dışa doğru böyle biraz bir derinlik verelim. Şimdi e, sonra tekrar yeniden bu içteki parçayı seçelim. G ve X komutlarıyla içe doğru biraz offset veriyorum. Hatta bunu yapmadan önce şuraya bir kenar ekleyelim. kontrol Z ile geri geldim. Bunu şöyle tekrar ekleyelim. Bunu bir bevel ekliyorum. kontrol B ile ya da buradaki bevel kutusuna tıklayabilirsiniz ama kısa yollarla hareket etmeniz bence daha iyi olur. Bu bir dakika. Tekrar ekleyelim. Şöyle. Sonra bu içteki kenarı seçip şöyle içe doğru biraz scale edelim bu şekilde. Kabaca lastiğin bir tarafını modellemiş olduk. Şimdi bu en dışta kalan parçayı şöyle biraz daha içeri taşıyalım. Şimdi bu şekilde kaba bir e, çizim yaptık. Yani parçanın, lastik parçasının bir yanağını ve üst kısmının bir bölümünü, yarısını yani modellemiş olduk. Şimdi bunu mirror ile diğer tarafı da atacağız. Burada yapacağımız bütün değişiklikler, düzenlemeler yan tarafta da diğer tarafta da geçerli olacak. Ee, şimdi tabii bu modelleme bilen arkadaşlar ya çok biliyorsun falan filan gibi konuşuyor olabilir. Haklılar bu konuda. Ama tabii bilmeyen, hiç görmemiş olan arkadaşlar için de bir yandan çok küçük de olsa bir ihtimal var. Onların da izleme olasılığı var. O yüzden böyle anlatıyorum. Ee, şimdi mirror ekleyeceğiz buradan. Obje modundayken bunu yapmaya dikkat edin. Edit modda zaten olmaz. Ee, şimdi mirror'u seçelim. Şu an herhangi bir şey olmadı görüyorsunuz. Bunun sebebi e, axis merkezinden kaynaklı. Axis'i şöyle top view'e geçeyim. Şuraya getirmemiz gerekiyor. Yani şu dıştaki çemberin e, ortasına getirmemiz gerekiyor ki objenin merkezi orası olsun ve x ekseninde mirror objesi diğer tarafa atsın. Ee, objenin diğer tarafını, yani aynasını o şekilde oluşturacağız. Bunun için edit moda geçiyorum. Zaten bu dış kısım seçiliymiş. Tekrar seçelim. Şimdi ne yapacağız? üç D Cursor'ın nimetlerinden yararlanacağız. Shift S'ye basıyorum. Cursor to selected, seçime cursor'ı taşı. Cursor buraya geldi gördüğünüz gibi. Şimdi yeniden Tab tuşuyla obje moduna geçiyorum. Object set origin, origin to üç D cursor diyorum. Gördüğünüz gibi üç D cursor'ın olduğu yere objeyi taşıdı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada item var. Görüyorsunuz. Bunu da N ile açıp kapatıyorsunuz buradaki ayarları da. Burada x eksenini sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi e, şu an üç D cursor modda olduğumuz için axis burada kaldı ama objenin axis merkezi şuradaki sarı gördüğünüz nokta. Bunu Bounding Box Center'a geçelim buradan. üç D cursor'ı da merkeze taşıyalım. Ee, şimdi mirror objesini çağırabiliriz.
Şimdi bu X ekseninde neden çalışmadı? Çünkü Z ekseninde bunu, e, şuradaki Z dikey ekseni dikkate alarak yapmamız gerekiyordu. E, evet, şimdi bu lastiğin e, kaba geometrisini bu şekilde oluşturmuş olduk. E, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Demiştim az önce şuradaki şu çeyrek daireyi baz alarak ilerleyeceğiz diye. E, şimdi bu kadarını yapmışken tabii şu kısımları biraz daha detaylandıralım. Şöyle Kontrol B ile bevel edelim. Buraya bir iki kenar daha falan ekleyelim. Şu iç kısımları biraz daha scale edelim. Şöyle biraz daha detaylı olsun. Hatta şöyle yapalım. E S dedim. Bir kenar daha ekledim. Extrude ediyorum yani burayı. Şöyle X ekseninde biraz dışarı çıkaracağım. Sonra tekrar sonra tekrar X ekseninde içe doğru taşıyorum. Yani lastiğin bitim noktası gibi düşünün burayı. Yani buraya gerçi çok kaba oldu biraz. Burayı seçip tekrar şöyle X ekseninde içe taşıyalım. Evet, geometriyi modellemiş olduk. Şimdi bunu Shade Smooth diyelim. Ee, bu bazen çalışmazsa buradaki e, Normals'ın içerisindeki Auto Smooth'u işaretleyin. Bakın buradaki kısımları da değiştirip düzeltiyor. Ya bir nevi Cinema dört D kullananlar için Pong durumu. Ee, mesela şöyle bir şey göstereyim. Eğer hard surface modellemeyle uğraşanlar benim gibi. Mesela çok yüksek poligon çalışmadan hard surface yapanlar, çılgınlar. Şöyle şurayı seçip mesela burayı daha sert gözükmesini istiyorsunuz. Mark Sharp diyebilirsiniz. Ee, bunu Auto Smooth dediğinizde bu e, Mark Sharp ettiğiniz, yani mark ettiğiniz kenarlar bu şekilde sert bir şekilde gözükecektir. Ee, bunu iptal etmek için yine seçiliyken Clear Sharp derseniz yeniden düzelir. Ee, bu Auto Smooth sadece bu Mark Sharp gibi işte sert görünmesini istediğiniz kenarları, seçtiğiniz kenarları e, çalışmasını sağlıyor. E, bunun burada angle değerini de değiştirebilirsiniz. Ona göre nasıl davranması gerektiğini buradaki angle değerine göre belirliyorsunuz zaten. Neyse biz işimize dönelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, yavaş yavaş artık izimizi, yani lastik paternini, iz paternini oluşturmaya çalışacağız. Ee, mesela nasıl bir patern oluşturalım? Bir traktör lastiği gibi bir patern oluşturalım. Biraz daha kolay olsun. İşin mantığını zaten anlamaya yönelik bir çalışma. Ee, klavyeden R ve X tuşlarına basıyorum. Şöyle bir taşıma yapacağım. R ve X ile. Mouse'u şöyle hafif sağa doğru çek, sola doğru çekiyorum. Şuradan da aynı şekilde Hatta şuradan da şöyle hafif bir taşıma yapalım. Bu şekilde ee, bir kısmını işin halletmiş olduk. Şimdi şu üstteki tam ortadaki kenarı seçelim. Ee, şöyle yarım ama çeyrek daireyi baz alacak şekilde. Sonra e, burada ihtiyacımız olmayan kısımlar var. Bunları Kontrol Alt Shift tuşlarıyla birlikte iptal edebilirsiniz ya da hepsini seçip seçimden çıkartabilirsiniz. Şimdi Kontrol B diyorum. Buralara yeni e, kenarlar ekliyorum. Bevel ediyorum yani bu kenarlara yeni kenarlar oluşuyor. Bu kadar. Şöyle yeter. Çok fazla abartmayalım. Şimdi e, mesela şurası, şuralar en dıştaki paternler, yani en dıştaki bu e, kabarık yerler ya da nasıl ifade ediliyor tam bilmediğim için mazur görün. Şimdi buraya bir kenar daha ekleyelim. Bu arada boşluk olabilir istersek ya da direkt düz bir şekilde de bu tireyi oluşturabiliriz. Ee, yani aralarında derzler oluşabilir. Bunu da yapabiliriz ama direkt düz traktör lastiği gibi bir şey yapalım dedim. Yani daha hızlı olur. Ee, şöyle mesela şurayı seçelim. Şurayı da şurayı da sırayla çeyrek dairenin içerisine bu şekilde. Sonra buna klavyeden I'ya basıyorum. Bu şekilde insert, yani inset yapabiliyoruz. İçeri doğru bir kenar oluşturup, loop kenar oluşturup içe doğru poligonları alabiliyoruz. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Şurada oluşturduğu yüzeyler bize sorun çıkaracak. Onları birleştirmemiz gerekecek. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Buradaki fazla poligonları mesela seçip şöyle X'e basıp klavyeden Delete Face diyebiliriz. Sonra buradaki bütün e, kenarları seçip loop şeklinde S X sıfır dediğimiz zaman bu şekilde düzlüyor bunu. E, ama bunu üç D Cursor'a göre yapalım. S X sıfır dediğimiz zaman aynı hizada üç D Cursor'a göre hizalıyor. Sonra şunları seçelim şöyle. Şimdi eğer böyle yapmasaydık e, bilenler, bu modellemeden anlayanlar bilir ki bu ortadaki şu kenarın içinde kalan yüzeyler bize sıkıntı çıkaracaktı sonradan.
Şimdi klavyeden S'ye basıyorum. Zaten üç D Cursor modda. Gördüğünüz gibi izimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Buradaki şu kenarları, pardon, şöyle seçip sağ klik Edge Slide, şöyle içe doğru offset verebiliriz. Daha yumuşak bir görüntü olur. Evet, e, lastiğin izini bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bunu diğer kısımlara nasıl yansıtacağız? Şöyle yapacağız. Edit modda Vertex moda geçelim. Buradaki X-ray modu açmamız lazım. Arkadaki vertexleri, yüzeyleri seçebilmek için görünmeyen kısımlardaki. Buralardaki bütün vertexleri sileceğiz. Şöyle. Ee, şöyle bir bakalım. Yanlış bir şey olmasın. Bunları şöyle seçelim. Şimdi şuradaki çıkıntıyı görüyorsunuz. Buradaki şu e, alttaki parçayı. Bu şuraya denk geleceksin. Burayı da silmemiz lazım. Ee, tabii bunu önce belirtmem gerekiyordu. Bunu neden söyledim? Bu parçayı, şu görmüş olduğunuz parçayı e, bu şekilde klonlayacağız. Daha doğrusu kopyalayacağız. Kopyalayarak birleştireceğiz. Ee, ilk defa modellemeye başlayan arkadaşlar ya da ilk defa modelleme yapmaya niyetlenen arkadaşlar pek e, bu konuyu çıkartamayacaktır ama modelleme yapan arkadaşların tahmin ediyor olmasını hesap ederek bu şekilde söylüyorum. X delete vertices diyoruz. Vertex daha da her neyse. Şimdi bu şekilde bu parçayı silmiş olduk, ayırmış olduk. Poligon moda geçiyorum. Shift diyorum. Klavyeden A tuşuna basarak Select Toggle diyorum. Hepsini seçiyorum. Bütün poligonları. Shift D'ye basıyorum. Klavyeden bu parçayı kopyalamış oldum. Şimdi burada iki, iki tane üst üste binmiş ayrı parça var. Aynı geometri içerisinde. R X'e basıyorum klavyeden. Sonra numlock kısmında eksi doksan yapıyorum bunu. Sonra yeniden Shift D diyorum. Bu parçayı da kopyalıyorum. R X eksi doksan diyorum. Yeniden kopyalıyorum. R X eksi pardon R X eksi doksan diyorum. Bu şekilde lastiğin bütün parçalarını e, yerleştirmiş oldum kopyalayarak. Şimdi e, Burada görmüş olduğunuz gibi birleşme kısımlarında sorunlar var geometrinin. Buraları birleştirmemiz lazım. Şimdi şöyle bir şey yapılabilir. Ee, bunların hepsi tek tek, tek tek seçilip vertexler merge edilebilir. Böyle düşünürsek mesela şu vertexleri seçebilmemiz lazım ama sadece bir tanesini seçiyor gördüğünüz gibi. X-ray modda bunları seçip e, klavyeden M'ye basıp işte at center diyebilirsiniz. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bütün vertexleri seçip M'ye basarsanız by distance komutu var. Gördüğünüz gibi elli altı tane vertex'i birleştirdi. Ee, şu an herhangi bir sorun yok. Bütün geometrinin parçalarını birleştirmiş oldu. Ee, yani temiz bir geometri oldu. Ee, şöyle bir sıkıntı var sadece şu anda. Ee, şu üçgen kısımlarla ilgili bir problem var. Bunu da şöyle bir şekilde aşabiliriz. Şöyle yapalım. Buradaki bütün kenarları seçmemiz lazım. Ya da tek tek uğraşmak yerine şuradaki dış kenarı seçelim. Kontrol B ile bevel edelim. Sonra en dıştakini Edge Slide ile şöyle yaklaştıralım buraya. Buradaki sorunu da bu şekilde çözmüş oluruz. Tek tek istersek burada bir poligon örme işlemi yapabiliriz. Ama bence buna bu kadarına gerek yok. Bu kadardan e, bir sıkıntı olmaz. E, ama tabii çok detaylı ince çalışmak isteyenler de bunu yapabilirler. Bunları tek tek görebilirler. Zaten bunu sub surface'in altına attığınız zaman bu kısımları kendi zaten otomatik örecektir. Ee, daha sonra ise bunu bir yeni bir silindir objesinin içerisine atıp normal kısımlarını bake edersiniz ve o şekilde boyarsınız. Ee, zaten bu işin iş akışı, temel iş akışı bu şekilde. Ee, şimdi ee, bu sert kısımlar çok göze batıyor. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bu sert kısımları seçip böyle e, bunları bevel edebiliriz. Daha yumuşak hale getirebiliriz. Bununla tek tek uğraşmak yerine select select sharp edges komutunu verdiğimizde bütün sert kenarları seçiyor bizim için. Buradaki gereksiz kısımları alalım. Kontrol B ile buralara bevel ekleyebiliriz bu şekilde. Mouse'un scroll ile yeni kenar verebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde lastiğimizi modellemiş olduk. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, benim modellediğim bu tankta, daha doğrusu o hava savunma sistemi dediğim o modelde sidewall vardı. Bu sidewall'u da buraya atıyorum bir e, bir parça çıkartıp mesela şöyle söyleyeyim. Bir fikir vermek açısından tabii çoğu kişi biliyordur bunu ama Shift D ile kopyalayıp sonra sağ klik Separate Selection deyip buradaki parçayı dışa çıkartabilirsiniz. Ee, ve bu parçanın üzerine normal haritası ekleyerek e, ve bunu cutout yani P N G olarak kullanarak yine bu objenin üzerine modelleme yapmadan, herhangi bir poligon sayısını arttırmadan da sidewall yapabilirsiniz. Tabii bunu çoğu kişi biliyordur ama bilmeyenler de olabilir diye fikir vermek açısından söylemiş oldum. Evet arkadaşlar, e, benden şimdilik bu kadar. E, hani daha önce bu konulara girmemiş e, olanlar için hem bir e, kısa, kısa değil de biraz uzun oldu gerçi, e, bir küçük şey vermiş oldum, fikir vermiş oldum zannediyorum, umarım. Ve bazı ufak tefek komutların, çok sık kullanılan komutların e, yerlerini ve nasıl kullanıldığını size bu şekilde göstermiş olduğumu düşünüyorum. E, eğer sorularınız varsa bu videoların altına bunu belirtebilirsiniz. Bunu ayrıca kendi web sitemde e, blog olarak da yayınlayacağım. E, sizin de eğer sorularınız ya da bulamadığınız Blender'a geçerken sıkıntı ya da sorun yaşadığınız, bu nasıl olabiliyor, bu nasıl oluyordu, işte üç D Max'te şu şöyle oluyor, burada nasıl oluyor acaba diye sorularınıza göre sizin için videolar çekebilirim. Hem benim de bilmediğim bir şeyse ben kendim de öğrenirim ayrıca. Hep birlikte bu şekilde e, ilerleyebiliriz Blender'da. Ben hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.